Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Squid Game oyunu yaptım. Bakın böyle bir deftere. Ve bugün size bunu göstereceğim. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bakın şimdi ilk başta iki tane karakter yaptım. Bakın bu 222 biliyorsunuzdur hepiniz. Durun göstereyim. Bakın bu arada saçı kısa değil. Saçının yarısı şey. Adı neydi onun? Böyle sarı. Bakın arkadaşlar böyle. Sarı. Sarı altları. Sonra Thanos'u yaptım. Bakın. Thanos. Sonra buralara bant yaptım ve böyle yapışıp çıkabiliyorlar. Bu kızınki de öyle ama kızınki hep çıkıyor. Sinirim bozuldu benim. Şöyle yaparsak olmaz. Ha, tamamdır. Böyle yapıyoruz. Burada da para ödülümüz var. Birazcık kötü oldu ama. Burada da para ödülü var. Bunu böyle açıyorsunuz. İçinden para alabiliyorsunuz. Hatta alalım birazcık para içinden. Bakın böyle paralarımız var. Böyle içini açabiliyorsunuz. Ve içinde 100.000 TL var. Sonra arkasını çevirince bir dakika, bir sayfa açtım. Böyle Squid Game alanı geliyor bakın. Bakın böyle. Bu gardiyanlar yine bantlı. Ama bebek yapışkanlı. Bakın böyle çıkabiliyor bu gardiyanlar. Arkadaşlar bir dakika durun. Bir şey fotoğrafı verelim. Profil ay, şey fotoğrafı, kapak fotoğrafı verelim. Şöyle. Okey. Kapak fotoğrafı da verdik. Şimdi bu gardiyanlarımız buraya yine bantlar koydum. Gardiyanlar buraya yapışıp çıkabiliyor. Sonra burada şöyle taş oyunu vardı ya, böyle bir taşla böyle taşı deviriyorduk. Bakın bu taş kalkıyor ve burada bir taş var. Böyle bunu da yine bantladım, alıyorsunuz ve bunu vuruyorsunuz. Deyince zaten düşmüş oluyor. Atalım. Bak. Değdi ve birazcık eğildiği için vurdum. Yes, ve oyunu kazandık. Sonra çevirince 5 taş oyunu geliyor. Arkadaşlar o kadar kaliteli ki yani. Daha yapacağım arkadaşlar. Dün çünkü zamanım yetmedi. Biliyorsunuz ki okul vardı. Erken yatmak zorunda kaldım. Bakın burada da 5 taş oyunu var. Bakın bunun içinde taşlarımız var. Birazcık taşlarımız kağıt olabilir. <laughs> Bakın böyle 5 tane kağıt yaptım. Ve bunları şimdi oynayacağız.
Bunu böyle koyalım yanımıza. Şimdi oynuyoruz. Tabii ben oradakiler gibi böyle atıp böyle elimin üzerinde tutmayacağım. Çünkü o çok zorlu. Atıyorum. Tamam. Ay alamadım. Arkadaşlar orada böyle şeyler yapsam ölür mü? Bir dakika. Ay tutamıyorum. Oha! 3 tane birden tuttum. Karizma yerle bir fakar. Bunu tutamadım. Ya. Tutamıyorum. Let's tuttum, tuttum, tuttum. Tuttum arkadaşlar. Oyunu geçtim. Ölmedik. <laughs> Ne dedim ben? Ölmedik. Dedim herhalde. Sonra en arka sayfaya gidelim hadi. Heh. Şimdi açalım bunun içine. Ve bunları koyalım. Arkadaşlar böyle çok güzel. Güzel. Daha devamını getireceğim ama arkadaşlar. Bakayım video 4 dakika olmuş. Ben bunu video olarak yayınlayacağım. Ama arkadaşlar neyse onu söylemeyeyim. Diğer videoya bir de sponsor vereyim ve şöyle bir şey göstereyim. Sonra geriye götüreyim. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kapak fotoğrafı da verdim. Mutluyum. Tamamdır. Elimi de vurdum bugün okulda, bakar mısınız? Morardı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın diyorum. Sizi öpüyorum. Öptüm.